İyi geceler. Ben Gülerismailoğluege ve işte beş Şubat iki bin yirmi üçün öne çıkan başlıkları. İstanbul'da beklenen kar yağışı başladı. Çatalca, Pendik, Çekmeköy ve Beykoz beyaza büründü. Gece etkisini arttırması beklenen yağışlar sabaha kadar orta kuvvette karla karışık yağmur ve kar şeklinde sürecek. Bu arada mevcut fırtına nedeniyle gece uyumadan bacalı cihazların kapatılması gerektiği uyarısı yapıldı. İki haftalık tatil sonrası ikinci dönem yarın başlayacak ancak kar nedeniyle bazı illerde tatil uzatılıyor. Buna göre okullar İstanbul, Isparta, Kayseri, Çanakkale, Elazığ, Hakkari, Kahramanmaraş, Malatya, Diyarbakır, Bingöl, Gaziantep, Adıyaman, Tunceli, Sivas, Şanlıurfa, Bitlis, Bayburt, Siirt ve Karaman'da yarın, Muş'ta ise iki gün tatil edildi. Elverişsiz havada kazalar artıyor. Afyonkarahisar'da yolcu otobüsü devrildi, sekiz kişi öldü, kırk iki kişi yaralandı. Bursa'da yağış nedeniyle kayganlaşan otoyolda dört otomobilin karıştığı zincirleme kazadaysa dört kişi öldü, yedi kişi yaralandı. Türk Hava Yolları duyurdu. İstanbul ve Sabiha Gökçen Havalimanı kalkış varışlı yüz seksen sefer iptal edildi. C H P'de Cumhurbaşkanlığı adaylığı için on üç Şubat hazırlıkları sürerken M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun sözlerini eleştirdi. Tekirdağ'da düzenlenen açık hava toplantısına katılan Bahçeli, ben Kemal geliyorum diyor. Gelse ne yazar, gelmese ne yazar dedi. İstanbul Ataşehir Belediyesi'nde ihaleye fesat karıştırma suçlamasıyla gözaltına alınanlardan beşi hakkında ev hapsi kararı verildi. yirmi kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Gece saatlerinde İstanbul'da yaşanan depremin ardından Marmara Denizi'nde Balıkesir açıklarında saat on beş kırk dokuzda üç buçuk büyüklüğünde bir sarsıntı daha meydana geldi. Öte yandan İstanbul Kağıthane'de dün gece üç on beşte meydana gelen üç virgül birlik depremle ilgili konuşan Jeofizik Yüksek Mühendisi Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan, bu bir depremcik değil, yapay bir patlama olabilir dedi. A K P Grup Başkan Vekili Bülent Turan bugün katıldığı bir televizyon programında E Y T'nin bu salı günü Meclis Genel Kurulu'na sunulacağını, çarşamba veya perşembe günü de borç yapılandırılmasını meclise getireceklerini açıkladı. Turan, olağanüstü bir aksilik olmazsa bu hafta hem E Y T'yi hem de yapılandırmayı bitireceklerini ümit ettiklerini söyledi.
Kısa ve doğru haber için Pol Haber'i takip edin.